Selamlar canlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün Days Gone'ın 17. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hatırlarsak en son Tucker bize bir telefon açmıştı. Dedi ki bize dedi saldırdılar, ripçiler geldi falan filan dedi. Hatta şuradan da haritayla işaret koyalım ki yolumuzu bilelim. Şuradan aşağı iniyormuşuz. Senin dedi bir tane kız var dedi, onun dedi başına bir şeyler geldi falan filan deyince bizim tabi ipler koptu. Uçağa kaça gidiyoruz yanlarına. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda beni sosyal medya hesabımdan da takip edebilirsiniz.
That?
Biliyorum bu aralar çok sık video çekemiyorum. Çünkü final haftamdı ve çok yoğundu. Yani mesleğim zor bir meslek olduğu için dersleri de ağır. Dolayısıyla meslek mi YouTube mu dersiniz? Meslek demek zorundayım, ders demek zorundayım. Onlara çalışıyordum. Lütfen kusura bakmayın. Ne oluyor? Müzik girdi. Hayırdır? Allah Allah. Bizi bir tehlike mi bekliyor yoksa? O ne lan? Ha. Adam zannettim şeymiş. Pardon, çok pardon. Ben şöyle bir dikkatli bir şekilde bir gidebilir miyim? Heh, teşekkür ederim. Siz yiyin birbirinizi. Ya bunları da halledeceğim, halledeceğim diyorum. Halletmeyi unutuyorum. Ama yapacağız. Yapacağız. Onları da yapacağız. Allah Allah. Ya ne oluyor bu tehlike çanları niye çalıyor ya? Hiçbir şey de yok etrafta. Anlam veremedim. Aa! No. No. Tehlike çanları doğruymuş. Tehlike çanları doğruymuş. Burada durmamız gerekiyor. Hayırdır? Az daha yolumuzu kesiyorlar da hikayeye girdik. Oh. Evet.
Goddamn Rippers, where the hell is the girl? If you've hurt her, I swear to God.
Ha, kızı aramaya geldik direkt de. Oo, biz direkt kafa atıyoruz her yere.
Who am I kidding? I'm gonna fucking kill you all whether you hurt her or not. Hang on, Lisa. I'm coming.
Geliyorsun da kardeşim. İçeride.
What's this? Lisa's? Sure as hell don't belong to a goddamn Ripper.
Aa. Evet, Lisa'nın çant. Aa!
Small footprints. Girl's size. It's gotta be Lisa. She was dragged through here.
Dur, şurada bir şeyler var. Ha, doluymuş.
Follow the path.
If you've hurt her, you sons of bitches, I'm gonna kill every last one of you.
Ses geliyor. Tam kanka sakin. Aa, rapçilerden bir tanesi orada.
Oha, ne yapıyor bu mu? Aa, okum yok ki, neyle alacağım? Bu tek mi burada? Sen öyle bir vurmaya devam et. Seni de ben oraya şey yapacağım. Heh. Aa, Lisa'ya vuruyormuş.
I'll be these.
Lisa'ya vuruyormuş pislik.
Yeah.
Lisa.
You find the path.
Lisa mı la bu? Yok. Lisa değilmiş.
Dead asshole.
Aa.
They won't be joining your goddamn cult.
Lan ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım. Dur. Şunu bir alalım.
What do we got?
He, dur şunu bir lootlayayım az. Şunu bir lootlayayım. Bir an Lisa zannettim, o ağaçtaki ödüm koptu ya. Şunu da.
Might be useful.
Bu tarafta ne varmış? Dur şimdi dur. Allah! Asla hareket etme. Yakalanacağız. Bakma lan, git. Karnın mı ağrıyor? Ben hareket etsem bu beni görecek. Öbür tarafa gitsen az, ben bir geri gideyim. Dur, taş kullanalım.
That was a rock.
Dur şöyle bir geri gidelim bir dakika.
Out here.
Bu geri. Dur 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 dur.
Yes! Run at him!
Dur. Lan nasıl be?
Yeah, kill him!
Ya abi.
Free! Free!
Geber be. Sizinle mi uğraşacağım 2 saat sopayla yok bilmem neyle ya. Zaten belli ki sadece onlar var.
Won't be needing this.
Biz saçmaladık falan ama biri mi geliyor yok. Şimdi dur. Şunu da bir lootlayayım. Ola! Ne oluyor dur. Allah! Dur. Dur.
Getting low on ammo.
Salak.
Come on, come on, come on.
Dolduracak hani al.
Okay.
Nasıl ölmüyorsun sen ya? Var mı da?
Okay.
İyi. Ödümü kopardınız ve arkadan diyorum benden ne geliyor ya. Dur şurada bir şey daha var. Ne o? Ha adı... Yo. Ha şunlar mı? Bunu almayacağım. Şuraya mı çıkılıyor? Ne bu? Yan silah susturucusuymuş. Bizim için iyi bir şey. Buradan mı gideceğim? Aşağıda çünkü yol vardı. Dikkat. Uf, bir şey diyeceğim ama bak. Bu kadar mermi falan veriyorsun da büyük bir olay bekliyor galiba bize ha. Öyle boş bir şey için kalkıp şey yapmaz yani. Bu kadar mermi vermez. Tamam şöyle bir gidelim. Ne olacak merak ediyorum. Adam ölü mü yaşıyor? Ölü. Vura vura öldürmüşler demek ki. Ben şu sağlığımı bir fullleyebilir miyim? Ne olur ne olmaz. Aha.
No, she's not in here. Where are you, Lisa?
What are we going to do once all the lost are found?
She's gotta be out here somewhere.
Once all the lost are set free, will the Great Rising begin? Carlos will show us the
Yukarıdan konuşuyor neyse o. Dur bir dakika.
Thousands strong.
Ekle. Tamam mı?
Finally.
Rain and snow. When they fed, I fed. It was unlike anything I had ever seen. Something isn't right.
Felt.
Ne oluyor lan?
Something's was one with them.
Right.
I heard the founders talking that Carlos isn't his real name.
Vele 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 ne konuşuyorsunuz aga?
He got it from a book. Something Castaneda. No, forget I said anything. I follow the path.
Bu sıkacaktım da ne olur ne olmaz dur. Uf.
No one is joining you! Hey, look, now you're found, yeah?
Sessiz. Yavaş. Al.
Gerizekalı.
Move back!
Allah! Lan yukarı çıktım, dur. Dur. Bir tık boşluğuma geldi.
Falling back! Cover me! Here! He's here!
Ben nereden?
Hang on, Lisa. No matter what they do to you, just hang on.
Geliyorum canım. Geliyorum.
We are one.
Ya yukarıda da mı var işte, onu seç.
Lisa, I'm coming for you.
Onu oradan sıkamayız.
Hiding in these bushes.
Sus. Beni ele vereceksin gerizekalı. Buradan şey yapamayız değil mi?
I need these.
Şunu da alalım. Önümde ne varsa alacağım. Dur. Yalnız ne kadar adam varmış burada. Tutturamadım. Rüzgar hesabı yapamadım, o yüzden oldu bu. Biraz sessiz oynuyorum arkadaşlar çünkü hikayeye odaklanmaya çalışıyorum. Hala videoyu beğenmediyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı, son olarak da beni sosyal medya hesabından takip etmeyi unutmayın.
Yeah, this way. She's gotta be this way.
Evet, bu tarafta olabilir. Ben de hissediyorum Dikçim. Tabanca mermisi bulsam işi ben çözüyormuşum. Beni düzelten tabanca mermisiymiş. Mesela bak. Şimdi seyredin.
I see.
Bu kadar basit. Ben bunu da yapamıyordum. İşte elimiz zamanla böyle bir. Hah, uy, ihtiyacım olan şey.
Good.
Şu adamcağızı da bir lootlayalım.
Up here? They dragged her up here.
Dur, buradan mı gideceğim yere? Tamam. Sanırım biri kalmadı ama ben gene bir sessiz sakin gideyim. Dur bakayım. Her şeyimiz okey. Ses çıkarmayacağım. Susturucu çok yakıştı silah ama var ya. Müthiş gitti. Yukarı çıkacağız. Ha, hele şükür bulduk yolu da. Of. Bu ne ya? Dur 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 dur. Ne? Allah kahretsin seni. Dur. Ah. No.
Bring him low.
Ha, dur. Dur. Ah, dur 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 dur. Tamam. Ya dur dur. Dur. Dur şimdi bir dakika. Dur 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 dur. Şimdi ölmemem lazım. Oo. Bir saniye. Ah sen gittin.
Yeah, one.
Şu yukarıdaki herifi nasıl alacağız ya?
Reload.
Hop. Tamam. Of çok iyi. Çık. Çık. Haydi. O kafayı bir... Uy! Uy! Kuledeki duruyor mu hala? Önde kendimi güvenceye alabileceğim bir kaya var mı? Tamam, çok iyi. Bu aşağıda zaten kimse yok gibi duruyor. La koş. Heh. Tamam. Şu yukarıdakileri de lootlayacağım da. Önce şu herifin icabına bakacağım. Seni ben buradan vurur muyum?
Come on
Siz nereden geldiniz ya? Dur, kapadın. Bir dakika. Nazar değdirdik. Şunu bir yenile. Çok sağlık kullandım ya. Cephaneye doldurduk. Şimdi.
Şu yukarıdaki adam var ya, benim canımı öyle çok sıktı ki. Onu var ya nasıl mahvedeceğim biliyor musunuz?
Here! Here!
Dur dur.
Put him down!
Yakından vuramıyorum, uzakta. Uy, kellesi mi koptu onu? Ay. Ha. Arkadaşım. Vallahi bütün mermiler. Oh!
Oh, asshole.
Oh! Oh, şimdi dur bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Önce bir lootlarımı yapacağım. Şu aşağıdaki adamları lootlamam lazım. Of ya. Neydi ya? Şimdi taramalı falan sık bilmem. Of. Sizde neler var böyle? Okları harcayayım. Oklar içinde bir şeyler toplamam lazım. Allah aşkına şu Lisa'yı bulalım artık. Lisa. Oh kızım. İyi misin?
Lisa.
Heh.
All right, Lisa. Oh, Jesus, what have I done to you?
Öldün mü?
Lisa.
Ay yüzünü falan hep kirli.
Lisa? Hey. Sweetheart.
Yaşıyor mu?
Hey, hey, hey!
Sus sus sus.
Shut up, shut up! Lisa, it's me. It's Deacon. Remember?
Biziz.
Deacon?
Sakin. Ah kıyamam, suratını hep delmişler.
Okay.
Kendilerine benzetmiş gerizekalılar.
That's all right. It's all right. Come on.
Hadi hadi gitmemiz lazım kızım.
You okay?
Hadi. Hadi canım.
Oh, damn it, can you run? Do you know where the visitor center is? All right, that's where my bike is. I need you to run there as fast as you can. Don't stop. All right, don't stop no matter what.
Don't stop.
You ready?
Hadi koş.
Huh?
Hadi ne olur bir delilik yapmadan git. Hadi. Haydi. Lisa gel bakalım. Gel kızım. Buralardan atlıya kaça. Hop. Atla kızım. Gene yolumuzda birileri falan çıkar. Ben şu silahı bir elime alayım. Buranın da yolları çok karışık. Bak ses duyuyorum.
Rip.
Dur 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 böyle gel. O kıza bir dokunun. Ben size ne yapıyorum o zaman? Allah. Dur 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 dur. Ölmemem lazım, dur.
Kill him! We got this!
Dur bir şey attı. Hop.
Kill him! Stop. I should reload.
Tamam geri gel. Geri gel. Bir dakika. Bir dakika Lisa korkma. Lisa korkma. Tamam sen gittin. Sen neredesin? Orada bir tane daha vardı. Nerede o?
Çık çık. Çık o kafanı bir çıkart o kafanı.
Lisa, run.
Tamam. Koş. Koş kızım koş. Koş diyorum, ayakta dikiliyorsun de ya. Koş. Dur. Dur dur, cephane lazım. Cephane, adamlar 2 saat yol arıyorum diye bütün dikkatim bozuldu ya. Heh, mermileri almam lazım kızım. Mermiler çok lazım bize. Koş koş koş. Koş. Ne kadar hızlı koşarsak o kadar iyi bizim için. Al şu silahı eline. Gene çıkacak karşımıza. Buraya gel.
Get down, get down.
Buraya gel. Lan nereye gidiyorsun Lisa buraya?
We got this.
Dur lan dur be, dur be. Bir vurdut be.
Reload. Reload.
Go, go.
Tamam. Ben gene bir canımı basayım. Uf, ne kadar sağlık harcadık bu bölümde ya.
Whew, okay.
Çok sağlık harcadım. Tamam devam. Koş koş. Koş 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 koş. Koş. Dur ha, şuradan çıkacaktık. Yolu da karıştırdım. Çık çık çık. Bize çıkmadığı sürece biz de çıkamıyoruz herhalde.
Rippers!
Get to the visitor center now, go!
Take him down!
Ha sizi.
Now I got you.
La, ha.
Like that.
Dur dur.
Protect him! He's holed up! Move in!
Dur.
Ah, shot!
Lan bu herifi ben niye öldüremiyorum ya? Hah. Tamam. Tamam. Allah. Ağzına ağzına al bakayım. Kanınızı akıtacağım sizin. Abi ölsene. Lan ne ölmez adamsın sen ya. Yersin bunu ağzına.
Get to my bike, run.
Çabuk koş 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 koş. Koş motora. Motorum nerede? Motorumdan da bir şey söktü bunlar ya benim. Gidin abi ya.
We're safe now.
Bu neydi ya?
Are you okay?
No.
20-30 kişi temizledik resmen.
Listen to me. To the south of here, there's a camp at Lost Lake. It's nothing like the hot springs. Iron Mike, he's not like Mrs. Tucker.
Takır'a.
I hated Mrs. Tucker.
<laughs> You wouldn't be alone there. This is a nice camp, and it's a safe place.
Nefret mi ettin sadece?
Okay.
Bizdeki hata Takır'a götürmemiz oldu bu.
Hold on.
Evet.
Şöyle de oyunu durduruyorum. Çok aksiyonlu bir oyun oldu. Zaten geri bir dönüş yaptık. Elim biraz daha otursun istiyorum. Sizden ricam videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı, son olarak da beni sosyal medya hesabımdan takip etmeyi unutmayın. 2000 abone olmamıza çok az kaldı. Lütfen aboneliklerinizi esirgemeyin. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.